Standartları Enstitüsü Bölge Müdürlüğü Çayırova'da kurulur. Türkiye otomotiv endüstrisinin temeli TOE ile Çayırova'da atılmıştı. Bugün bu bölgede taşıt araçları yan sanayi, bir başka ifadeyle TOSB kurularak otomotiv sanayi gelişir. Bugün Türkiye'de otomotiv yan sanayicilerinin faaliyet gösterdiği tek global ihtisas organize sanayi bölgesi Çayırova'dadır. Çayırova'nın ilçe statüsüne kavuşmasında 1983-1992 yılları çok önemli yıllar. O yıllarda köy konumunda olan ve eski adı Aksi olan Güzeltepe'nin, yani bugünkü Çayırova'nın Mandıra, Erişler, Çiçekçiler, Mudurlutepe ve Korkakdere gibi mahallelerinin iki dönem muhtarlığını yapan Abdurrahman Korhan, bizzat dönemin valisiyle görüşerek Güzeltepe'nin zamanla aldığı göçlerle nüfusunun arttığını ve artık 5 mahallenin tek muhtarlıkta yönetilemeyeceğini dile getirerek Güzeltepe'yi Gebze'ye bağlı bir mahalle olmaktan kurtarıp Güzeltepe'nin köyden belde belediyesine geçişini sağlamıştır. 1992 yılına gelindiğinde Güzeltepe'ye belediye kurulması için çalışmalar başlatılır ve Abdurrahman Korhan Çayırova Belediyesi olarak seçimlere girilmesini sağlayarak bugünkü Çayırova Belediyesi'nin kuruculuğunu yapar. Tarihler 2008 yılının Mart ayını gösterdiğinde Palekanon'dan Hünkar Çayırı'na hızla gelişerek büyüyen Çayırova için yeni bir dönem başlar. 22 Mart 2008 tarihinde Çayırova Belediyesi, Şekerpınar Belediyesi, Çayırova Mahallesi ve Yeni Mahallenin birleştirilmesiyle ilçe statüsü kazanır. Bu tarihten sonra belediyecilik hizmetleri oldukça hızlanır ve yaşanabilir bir kent olma yolunda geleceğe emin adımlarla yol alınır. Çayırova'nın ülkemizin değişik bölgelerinden